Evet e, sevgili izleyiciler, derinlerde dolaşıyoruz. Ali Bey'e geliyorum. Sayın Çarkoğlu, e, bu Ergenekon e, konusunu, konusu Türkiye'yi daha ne kadar meşgul edecek? Bunun neresindeyiz? Derin devleti ne kadar çözdük?
Vallahi herhalde gündemden düşmeyecek bu ama yani bu şimdiye kadar söylenenlerin üstüne ne ekleyebilirim diye düşünüyorum da.
Evet.
Yani şeyde Türkiye'de bu sürecin içerisinde aslında e, halkın yeterince bulunmadığını söylemek de e, gerekir.
Evet, değil mi?
Şimdi bir, bir sürü açılım yapıldı.
Doğru.
Fakat bu açılımların e, kenarından köşesinden böyle bir kitlesel bir destek bulduğunu aslında görmüyoruz.
Doğru.
İşin kötüsü gerek muhalefetin e, değişik e, oyuncuları, e, gerekse e, iktidarın içindeki e, değişik oyuncular aslında çok farklı açılardan bu açılımları e, eleştirel bir şekilde de yorumladılar.
Evet.
Dolayısıyla şimdi e, en azından iki tane Türkiye var. Bir tanesi Ergenekon'un olduğuna inanıyor.
Aynen öyle.
Diğeri de diyor ki Ergenekon'un hepsi bir uydurmacadır.
Böyle bir şey yoktur diyor.
Uydurmacadır bu diyor.
Uydurmadır diyor.
E, A K P'nin bir e, oyunu, işte bu ülkeyi ele geçirmek için falan bir sürü bir hikayesi.
Evet.
Yani bu
Evet.
Ama onlar da ikiye ayrılıyor. Bunu inanarak söyleyenler, taktik gereği
tabii tabii
<laughs> Doğru.
söyleyenler.
taktik gereği.
Bu da çok doğru. <laughs> Evet. Söylemiş olmak için.
Ama şimdi
Tartışma programlarında öyle yani açık açık görüyorsun ki.
tabii e, fakat şimdi bunun arkasında tabii hiç dokunmadığımız ve gerçekten e, bu süreci de yaralayan bir şey.
E, e,
E, yani bu hukuki, yani, yani onu konuşuyorduk.
evet.
E, yani ağız tadıyla askeri rejimlerimizi e, bir e, yargılama e, olanağına kavuşamadık.
Aynen. Kavuşamadık. Evet, şöyle bir tadını çıkaramadık kimse.
Yani ah, yani tabii yani Yunanlılar, İspanyollar, Portekizliler falan bu işi yaptılar.
Bak ne güzel sivilleştik diye. Evet. Evet, evet.
Fakat Türkiye'de bu işi ağız tadıyla yapamadık. Niye yapamadık? Şimdi yani e, o savunucuları çıktı ortaya.
Evet.
E, bu rejimden ne kadar e, sıkıntı çekmiş olurlarsa olsunlar sürecin içerisinde bu hukuki e, aksaklıkların e, bulunması e, yeni kahramanlar yarattı.
Evet. Yaratıyor.
Şimdi bu gereksiz bir şey e, ama
Ama hukuk da yok yani ve o olmayan bir hukuku seksen senede nasıl şimdi Ergenekon için üretivereceğiz ki? İşte olan oluyor yani. Mesut Bey'in dediği gibi herkes bir şeye konuyor, orada tartılıyor. Yapılacak bir şey yok yani. Değil mi öyle?
yani herhalde olması gerek. Hukukçularla konuşursanız bu işi doğru dürüst yapmanın mutlaka bir yolu var.
Ama
Yani bir insanı
ama sosyologlar da der ki bu iş olamadığına göre olamayacak demektir. Yoksa olurdu der.
e, yani Belki beceriksizlik olabilir, belki gerçekten bu işin ucunun nereye e, vardığını görememek olabilir e, ya da iş bir yere geldikten sonra tereddüt etmeye başlıyor olabilir.
Evet.
E, dolayısıyla
Ben öyle bir tereddüt sezmiyorum iktidarda, öyle bir bu geldiğimiz yerde şey olalım diye. Yani bence kararlılar. Başbakan en son konuşmalarında da bu konuyu sonuna kadar götüreceklerini söyledi.
yani eğer derin devlet gerçekten derinse bu derinliğin içerisinde başbakan e, da kendisi de kendini de bulabilir yani.
Da kalabilir mi? İnşallah kalmaz tabii.
Dolayısıyla
Zaten onu söyledi, evimden de çıktı dedi. Bu derin devlet çalışıyor dedi şu anda dedi. Bütün mekanizmalarıyla ort- o, işliyor olabilir dedi yani.
hayır, onun ötesinde yani e, Murat Bey de söyledi, on senedir iktidarda olan bir partiden söz ediyoruz.
Evet.
E, on senedir e, bu tür e, operasyonların hiçbirinin e, bu parti tarafından yapılmadığını, yapılmayacağını söylemek yani çok saf dilli bir eleştiri şey olur, tavır olur.
Evet. Haksızlık olur. Tabii doğru.
Dolayısıyla e, bu kuvvet bu parti tarafından da elbette ki kullanılıyor mutlaka.
Evet.
Dolayısıyla on seneden sonra geriye dönüp ya geçmişi çok da karıştırmasak, bu işi eski Alaturka şekilde kapatsak fikri gayet cazip gelecektir diye düşünüyorum.
Öyle düşünüyorsunuz.
Yani gelebilir. Dolayısıyla
Peki ama bu sırada şu anda e, bir P K K sorunu var ve bu daha çok e, yani askeri vesayetin e, daha e, bu tarafa konup da sivillerin askerleri yönetir gibi yaptığı bu ortamda P K K'nın da giderek zayıfla, zayıfladığı düşünülürse, her gün binlerce ton uyuşturucunun yakalandığı ve P K K'nın ekonomik altyapısına da el atıldığı düşünülürse, burada daha bir aydınlık görmüyor musunuz?
yani doğrusu ben orada ne olup bittiğini pek anladığımı zannetmiyorum. Ama bu işin yani e, gerek e, Türkiye'de gerek başka yerlerde finansmanının çok karanlık bir şekilde sağlandığı gayet açık.
Evet. Evet. Evet.
Ee, ve bu finansman işi başladığı zaman herkes bundan ne, nemalanacağı da gayet açık.
Ne olur bilemeyiz diyorsunuz.
Fakat e, yani burada önemli olan şey hakikaten e, temizlenmeye yönelik bir baskının halk kitlelerinden gelmesidir. Benim gördüğüm ne A K P'nin içerisinde ne C H P'nin içerisinde bu yönde bir talebin olduğunu ben açıkçası görmüyorum. Dolayısıyla yarın seçime giderken bunun üzerinden bir e, e, strateji e, geliştirmek şu an için bana çok inandırıcı gelmiyor açıkçası. E, yine bildiğiniz e, yani ekonomiye bakacaktır A K P.
Evet.
E, bildiğiniz tür bir e, kampanya yürütecektir. Şu anda sanki bütün e, siyasi kapitalini bu temizlenmeye, bu Ergenekon'a ve vesayetin kaldırılmasına e, yatırmış gibi görünüyor. Ama bu seçimde çok önemli bir rol oynamayacaktır diye düşünüyorum.
Yani bu yüzden oy al- almayacaktım zaten diyorsun.
Benim kanaatim bu yönde herhangi bir e, pozitif bir etkisi olacağını zannetmiyorum. Biz bunu atfediyoruz ona.
Peki Mesut Bey, siz yapılan araştırmalara baktınız mı? Halk ne diyor bu derin devletle ilgili?
Şimdi Ergenekon meselesinde yani şöyle bizim yurttaşlarımızın genel olarak siyasi tutumlarını düşünerek bakmak lazım.
Evet, evet nedir? Evet,
Ben genel bir onay verdiği açık. Yani insanlar böyle çok ilgisiz falan değiller.
evet,
Ama bizde katılım böyle hani çok örgün, çok yaygın bir şey olmadığı için bu belki hani çok göz önüne çıkmıyor. Lakin hani seçim sonuçları gösteriyor ki özellikle şeyi hatırlayın, bu iki bin yedi faciasını, yani üç yüz altmış yedi meselesini ya da Büyük Anıt e, muhtırasını.
evet, evet,
E şimdi bundan sonra AK Parti oyları bir, birden on beş puan falan fırladı neredeyse.
evet.
Evet.
Yani demek ki bir özgürlük istiyor.
Dolayısıyla bu türden kesinlikle ben bu tür şeylere bir genel onay verdiğine çok eminim yurttaşlarım. Hı hı. Türkiye yurttaşları ortalama düzeyde bence genel manada bir özgürlük, genel manada işte bir refah falan istiyorlar.
Evet,
Başka her yerde olduğu gibi. Ancak bunu hani birebir katılarak, birebir zorlayarak yapmıyorlar. Doğru, daha çok işte temsilcilerine e, bu işi devrediyorlar.
bırakıyorlar diyorsun.
Evet.
Evet Murat Belge, peki nasıl bir halk oluştu şimdi bu geçtiğimiz on senede işte orta sınıf zenginleşti, Türkiye zenginleşti, yollar, havaalanları falan. Nasıl bir halk oldu şimdi? Nasıl analiz ediyorsunuz?
Yani dünyanın toplumlarına daha yakın bir halk olduğunu düşünüyorum. Yani Türk olarak Türk eğitim sistemiyle yetişmek e, hakikaten dünyadan epey farklı bir takım insanların olmasına yol açıyordu.
Evet. <laughs> Evet. Farklıydı. Evet.
Bunlar daha böyle bir yani dünya standartlarına daha yakın. Ama Mesut'un dediği, e, Ali'nin de söylediği, yani belki Ali biraz daha karamsarca yani desteklemiyorlar dedi. Hani ben de daha çok Mesut gibi yani seçim sonuçlarının bir onayın da ifadesi olduğuna inanıyorum yani.
Olduğunu.
E, Ama işte seçimden seçime yani bu onayın şeyi dile getirilmesi.
Peki ama bu, bu, bu ülkede işte askerden, jandarmadan tırsmış, senelerce içe kapa, kapalı yaşamış halk bu özgürleşmeden etkilenmiyor mu hakikaten?
Hı hı. Evet. İşte etkileniyor ama bu yani yetmiş milyonluk bir toplumdan söz ediyoruz. Ve toplumlarda gelişmeler ve değişimler <clears throat> yani bizim kendi kişisel hayatımızda olduğu gibi böyle hemen kısacık zaman olmuyor.
Evet. Bugünden yarına olmuyor.
Çok ağır yürüyor. Bir de yani bu muhafazakar bir toplum.
Yürüyor. Anlıyorum.
Muhafazakar yetiştirilmiş bir toplum. Onun için yani zaman alıyor. Yahut işte bizim beklediğimiz şeyde e, şeyde de yani bir kitlesellik falan gibi şeyleri de çok fazla görmüyoruz.
E, hızlı geçmiyor. Evet, içtenlikle de cereyan etmiyor.
Ama yani Türkiye'de birçok şey yani madem bir yeraltı devletinden <laughs> bahsediyoruz ya da devletin yeraltı kısmından, Başka olaylar da büyük ölçüde yer altında gidiyor.
Evet.
Yani Türkiye'de değişim daha çok hani bu yeraltı suları, nehirler falan vardır.
Evet, evet.
Yani ancak bir noktada bir çıkar da görürsün.
Çıkar.
Ama oraya kadar nasıl gelmiş falan anlamazsın.
Evet.
Türkiye'de de değişimler büyük ölçüde böyle oluyor. Ama bu son yıllarda, e, son yıllar derken bunu sadece A K P'nin iktidarda olduğu yıllara da bağlamıyorum.
Evet.
Yani belki on iki Eylül'le başlayan süreçler var.
Evet. Sonrasında da.
Mesela yani akademik hayatta yazılan tezler, doktoralar, şunlar bunlar bakımından resmi tarihin dışına çok ciddi bir şey var.
Evet, evet.
Çıkış var ve yani bilmiyorum, bütün üniversitelerde yapılan bütün tezleri alıp da sayarsak muhtemelen resmi ideoloji gene ağır basar.
Çıkış var, evet. Doğru.
Ama onlar herhangi bir şey değiştirmiyor.
Etki itibarıyla
Evet.
Öbürü değiştiriyor. Öbürü insanların bakış açısını vesairesini değiştiriyor.
Evet. Peki yirmi...
Ve bunlar sonuçlarını da vermeye kısmen başladı. Kısmen daha vermedi ama verecek falan. Ee, yani belki sen ben göremeyeceğiz ama <laughs> bizden sonrakiler görecek sanıyorum.
Evet. <laughs> Peki bu bu yirmi sekiz Şubat postmodern e, darbesi sonrası ortaya çıkan bu darbe e, projeleri ve gerçekleşememesi ve yeni bilişim teknolojilerinin olayları çok yaygın bir şekilde halka bu darbe girişimlerinin anlatılması bu özgürlük e, isteklerini arttırmıyor mu?
Hı hı. Hı hı. Arttırıyor bence. Yani şimdi bu, bu e, önemli şeyler ortaya çıktı. Fakat iki gün önce tarafta bir haber vardı.
Evet.
Ee, yani gene şeyden, genelkurmaydan gelen bir takım hard diskleri orada bir yargıç işte değerlendiriyor, yorumluyor.
Evet.
Ve diyorlar ki yani bu eskisi gibi işte muhtıraydı bilmem neydi, işte sokaktan tank geçirmek falan gibi ilkel yöntemlerden vazgeçelim.
Evet.
İşte hükümetin itibarını düşürmeye çalışalım. Yok işte ekonomik, yani o evet hiç, hiç durmayan bir irade var orada.
Hmm. Hala bir proje çıktı ortaya. Evet.
think tank gibi çalışalım bu defa.
Ve yani bayağı adını vererek A K P hükümetinin işte şöyle yapalım, böyle yapalım falan diye uğraşan bir herhangi bir yani siyasi parti gibi e, bir rekabet içinde olan ama kendisi de aynı zamanda devlet olan. Yani şimdi e, ne diyeceğiz yani burada?
Evet.
E, yöntemler değişiyor, bilmem neler oluyor. O şey biz biliriz, bizim istemediğimiz hiçbir şey yapılmaz. Bırakmayız kimseye, bu anlayış devam ediyor.
Devam ediyor. Peki ben bir şeyi çok merak ediyorum. yirmi sekiz Şubat'ın e, e, siyaset ayağı ele alınmadı. Hala onların e, onlar yargılanmadı.
Hı hı.
Ortalarda geziyor. Hiçbir şey olmamış gibi geziyorlar. E, medyada e, iş, işin içine bakarsanız konuda değerlendirilmedi.
Hı hı.
Acaba toplum bu siyasilerle, bu sivil kesimle de hesaplaşırsa daha özgür bir e, o noktaya gelir mi?
İşte o da zaman alacak.
Yani bu gerekli midir bunlar?
Ya elbette, elbette yani bunların olması lazım. Olması beklenir ama hani fal bakar gibi yani kaç vakitte?
Evet, kaç vakitte olacak yani?
Üç vakitte işte üç hafta mı, üç yıl mı, üç yüz yıl mı?
Bunun gecikmesi <laughs> üç, evet.
<laughs> Hangi birim?
Evet. E, ve aynı medya duruyor şu anda. E, bütün bu yirmi sekiz Şubat'ı hazırlayan ve onun devam eden günlerdeki darbe girişimlerini kapayan, üstünü hazırlayan, onların yanında o medya olduğu gibi duruyor.
Evet.
Ama hizmet ettiği figür değişti. Şimdi başka yere hizmet ediyor. Dolayısıyla yapısal olarak çok değişen bir şey yok yani.
Başka yerde hizmet etmiyor. Hafif yamuk vaziyette olduğu yerde duruyor.
E ben bir hazırlık, belki geleceğe dönük başka türden hazırlıkları vardır ama yok, bayağı yani en azından itiraz etmeyerek hizmet ediyor bir kere.
Pek bir hizmet de etmiyor. Ama onlar bugünlerin geçici olduğunu, tekrar eski günlerin geleceğini düşünüyorlar. Onun için de yeni bir pozisyon almıyorlar.
Bence içlerinde tek tük, tek tük böyle insanlar olduğu açık ama orada bir başka dönüşüm yaşanıyor benim izleyebildiğim kadarıyla.
Evet.
Öyle bir güç bir daha biriktirebilirler mi çok emin değilim. Ancak uluslararası durumda köklü bir değişiklik olursa bu türden bir şey yaşanabilir. Yani şimdi bu çok çok zıplayacağım ama işte Mısır'da Müslüman kardeşlerin izlediği rota eğer böyle bir model olursa Orta Doğu için vesaire Türkiye için de e bu tabii ki hani uluslararası camia tarafından çok onaylanmayacak bir gelişme olacaktır.
Evet.
Dolayısıyla bu reformcu işte Müslümanlar ya da genel olarak bizim Türkiye'de muhafazakarlar dediğimiz ekibe, zihniyete dair e, son on yılda verilen uluslararası onay geri çekilecektir.
Evet.
Şimdi bu olursa tabii ki bir şey e, yeniden buralarda bir canlanma tespit edebiliriz. Çünkü aslında biraz önceki tartışmada bir şekilde bir ilintilendireyim bu meseleyi. E, askeriyenin bütün bu e, geride kalan on yıl içerisinde, yani iki bin ikiden sonra darbe yapamamasının önemli bir sebebi biliyoruz ki bir uluslararası onay alamayacaklarını idrak etmiş olmaları.
Evet.
E, hükümetin ise da, darbe türünden girişimlere karşı çıkabilmesinin önemli bir sebebi halkın muhtemel bir darbe girişiminde yanında olacağını artık hissediyor olması.
Evet. Evet.
Yani bir dönem Ecevit'in bulamadığı o destek, hatırlayın hani seksenlerden sonra.
Evet.
Dolayısıyla böyle bir ikili bir girişim var. Bir yandan Türkiye'de hani sivil toplum eskisi gibi bir darbeyi, bir hötsöt diyelim ki siyasetini kaldırabilecek durumda değil. Bir yandan da uluslararası diyelim ki siyaset, daha çok A B D, NATO evet. bu işe onay verecek e, durumda değil. Ama şimdi bütün bu konfigürasyon nasıl değişebilir? İşte dediğim e, türden hani Orta Doğu'da bir, e, bir, bir türden bir otoriterleşme eğilimi göstermeye başlarsa. Bu olursa evet dediğiniz türden o medyada şimdi e, uykuya yatmış unsurlar tabii ki yeniden canlanabilir. Hatta kendi adıma bunun küçük küçük işaretlerini de almıyor değilim ama galiba bunlar artık e, şu anda en azından e, nasıl kurmay pozisyonunda değiller bu türden figürler.
Peki medyayı bırakın siz. E, mesela bir askeri vesayet, bir yargı vesayeti falan yeniden organize olabilir mi eskisi gibi bundan sonra? Yani Orta Doğu'da ne olursa olsun, e, dış konjonktür ne olursa olsun Türkiye'de böyle bir şey olabilir mi yeniden?
Şimdi vesayet hani kimin vesayeti olduğuna bağlı. Şimdi başka bir vesayet, şimdi başka bir bürokratik vesayet çalışıyor aslında.
Şu anda askeri vesayet başka bir bürokrasi, evet.
Ama bu seküler diyelim ki bürokratik vesayeti kastediyorsanız bunların durumu bence esas olarak biraz önce medya için yaptığımız analiz burada da geçerli.
Öyle mi?
Önemli bir kısmı bir bekleyelim görelim tarzındadır ama bir kısmı da e, durum değişiyor.
Bekliyor.
Dolayısıyla duruma uyum sağlamak e, gerekir hissiyatındadır.
Hayat. Evet.
Çünkü hani duruma uyum sağlayamazsanız zamanında e, işte ele geçirebileceğiniz ne bileyim asetler yani varlıklar da azalabilir.
Evet. Evet.
Dolayısıyla hani o zamanlamayı iyi yapmak lazım. E, bir kısmı böyle bir böyle bir tutum alıyordur ama e, bence güncel mesele bürokratik vesayette bu uyuyan unsurların yeniden canlanmasından ziyade bu yeni oluşan daha muhafazakar e, vesayeti konuşmamız gerekir.
Evet.
Çünkü burada da hani bürokraside bir inanılmaz bir tek tipleşme e, söz konusu. Evet hani yargının halen belli kısımları hani üst pozisyonları diyelim ki e, buradan muaf görünüyor ama bir başka gövde, esas büyük gövde bambaşka bir akılla hareket ediyor. Yani şu e, yargılamalara falan baktığımızda, K C K'ya, öğrencilerin yargılanmasına vesaire baktığımızda orada bambaşka bir şey, hikaye var.
Evet. Peki siz nasıl görüyorsunuz bu yirmi sekiz Şubat'ın siyasi e, yani siyasetçilerinden e, konuşmak, işte Demirel'den bir iki laf ediliyor, onun dışında bırakılıyor. Halbuki hepimizin e, fotoroman gibi bildiği bir, bir sürü olaylar evet. var. E, medya sermayesi var hakikaten. Medya sermayesiyle kaybolan paralar var. Bunlar ne, ne zaman konuşulacak?
Yani ne zaman konuşulacağını hakikaten kestirmek güç ama benim pek de katılmadığım bir nokta, yani medyanın şekli aslında Türkiye'de oldukça değişti. Yani ben yani iki bin ikiden iki bin yediye iki bin on bire geldiğiniz zaman e, yani ana oyuncuların e, tirajlarından tutun, e, köşe yazarlarının e, portfolyosuna baktığınız zaman o zaman gündemde olan pek çok isim, pek çok gazete artık eskisi kadar kuvvetli değil, eskisi kadar etkili değil.
Öyle mi? Nasıl değişti sizce?
Şimdi bunun ötesinde ben iki bin iki, iki bin yedi ve iki bin on bir e, kampanyaları evvelinde e, bütün gazetelerin içerik analizini yapma fırsatım oldu.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi orada gördüğünüz şey mesela gazetelerde konuşulan şey e, hakikaten çok farklılaşıyor. Yani iki bin iki seçiminde Adalet ve Kalkınma Partisi'ne pek fazla destek verilmezken iki bin yedi ve iki bin on bire gelindiği zaman medyanın içerisinde acayip bölünmüşlük var ve önemli bir kesim gazetenin
Merkez medyadan mı söz ediyorsunuz? Yani eski yerleşik sermaye ile e, reklam pastası evliliği yapmış olan yerleşik medyanın hiçbir şeysi değişmiyor.
hayır hayır yeni oluşan bir medya bu.
Ne geliri değişiyor, ne yazarları değişiyor, ne yöneticileri bir şey oluyor, hiçbir şey olmuyor.
Şimdi
Onlar hafif yamuk vaziyette oturuyorlar şimdi.
şimdi bu yeni bu yeni gündemde
Ha öbür tarafta zavallı onlar, hani onlar gariban yani, o yeni yandaş medya dedikleri profesyonel değiller.
E, ortaya öyle pek fazla bir şey çıkaramıyorlar. Başbakan da medya üzerinden oy almadığı için bu konulara fazla dokunmuyor.
Ben sadece şunu söylüyorum. Ee, şeyde bildiğimiz e, eskiden beri var olan orta yolcu diyebileceğimiz medya, e, bu medyanın e, reklam payından aldığı e, şey pasta payı örneğin şu anda sorgulanır durumda Türkiye'de.
Evet.
Yani iş oraya kadar geldi.
En büyük payı onlar alıyor.
Evet ama şimdi yani bu e, bir pazarla alakalı bir şey. Birdenbire bunu e, sanki bir işbirlikçi bir e, pazar var türünden bir argüman e, yapılmaya başlandı mesela. Şimdi bu ilginç bir şey çünkü Türkiye'de içerik olarak baktığınız zaman aslında e, ikiye ayrılmış bir medya var. Ve bu gerçekten orta e, diyebileceğimiz medyanın dışında e, muhalefet yapan e, bir kesim var. Bir de onun tam karşısında e, A K P hükümetinin dışında hiçbir e, haberin yer almadığı, tamamen destekleyen e, bir başka medya var.
Ama gayet cılız bir medya. Çok çok cılız bir taraftan söz ediyorsunuz.
Şimdi cılız diyorsunuz ama yani tiraj olarak baktığınız zaman toplam tirajı düşük değil.
Evet. E, tiraj olarak da yok, tiraj olarak da dağıtıyor, mağıtıyor bir kısmı.
Toplam tiraj düşük değil.
Ama para olarak, e, yerleşiklik olarak bir kere o laik kesimin ve yerleşik medyanın evliliği o kadar şey ki onlar taşlaşmış olarak nasıl duruyorlar o medya olmadan?
Şimdi
O medya onları besliyor.
ama Canan Hanım, ama pazar yani.
Ama orada iki şey var gibi Canan Hanım. Şimdi bir tanesi evet bir alışkanlık. Yani bunun değişmesi zaman alacak. Yoksa hani sermayenin genel mantığını düşündüğümüzde o da uzun vadede genel çıkarlarını düşünecektir.
Evet, o belki.
Dolayısıyla hani uygun yerlere, uygun reklamları bir süre sonra dağıtacaktır. Ama alışkanlıklar da burada oynuyor. Yani yetmiş seksen yılın alışkanlığı var.
Evet.
Bunlar kolay kolay değişmez ama uzun vadede muhakkak değişecektir. Ama ikincisi e, müşteriyi düşünmek lazım. Yani e, bu gazeteleri okuyan insanlar kim? Benim müşterilerimse ben buraya reklam veririm. Değilse buraya reklam vermem. Böyle bir mantıktan da hareket ediyor olabilirler. Dolayısıyla Türkiye'de beş milyonluk bir gazete okuyucusu var. E bu,
Aynen öyle düşünüyorlar ve onlar gene yerleşik eski medyanın kendilerine ve yeni Müslüman sermaye diye geçmiş dönemde adlandırılan sermayenin şeyleri de oraya veriyor.
e bu
O kalan küçüklerin de zaten reklama verecek paraları yok. Yani böyle bir gidişat var.
anladım. Bu bence işin bir kısmıyla aslında tabiatına da uygun. Yani bu bunun bilgisinin alınması, yorumlanması, yani proses edilmesi ve ona uygun da bir eylem çıkarılması bir, bir zaman alır.
Evet.
Yani hem medyanın personel istihdamında ama hem de bu reklam siyasetinde bence bir dönüşüm kaçınılmaz bir şekilde gerçekleşecek ama biraz zamanla olacak gibi gibi.
Evet. Ben de bu fikirdeyim ama şu anda kısa bir araya gidiyoruz.